Evet, değerli Art TV izleyenleri, hemen bu sunumu yaptığım devirde gelen bir ilhamla yaptığım bir sayfa marjı süsü mahiyetindeki ve konuyla ilgili resmi de sunalım. Böylece Art TV'nin sanat kısmını da bilim kısmıyla beraber oluşturarak taze taze 5 dakika geçmeden üzerinden yayınlıyorum. Evet, şimdi devam edelim. Julian, İbranilerin kanununun ve ibadetlerinin, kanun derken muhtemelen Tevrat'ı kastediyor. İbranilerin kanununun <clears throat> ve ibadetlerinin onlarca sadakatla muhafaza edilmesine hayrandır. Bunun yanı sıra İbrahim'in peygamberlik tarihçesinde acaba kehanet ve ilmi nücum, yani astronomi ve astroloji unsurları var mıdır diye tetkikte bulunmuştur. Ve kendi itikadını tarif ederken kendisini İbrahim'in, İshak'ın ve Yakup'un tanrısına inanan bir kişi diye tarif eder. Halbuki Julian'ın nazarında Hristiyanlar Yahudilere mahsus bütün ayinleri reddetmiş, buna mukabil putperestlerden onların en fena özelliklerinden birini ithal etmişlerdir. Kendilerine haddi aşan ölçüde yiyip içme icazeti vermişler ve bu ölçüsüzlükleriyle hiçbir ilahi yaptırıma uğramayacaklarına dair kendilerine teselli veren bir iman da benimsemişlerdir. Hristiyanlar ilahların insan eliyle yapılmış resimlerine hürmet etmeyi ve bunlara kurban sunusunda bulunmayı reddetmişlerdir. Gökte parıldayıp gezen semavi küreleri de pek kale almamışlardır. Sünnet olma örfünü reddetmişlerdir. Bu reddedişe bahane olarak da şunu söylemişlerdir. Sünnet kalbin sünnetidir. Sanki onlar bunu söylemekle erdem timsali olmuşlardır da bu erdemleriyle bir cümle insanın üzerine yükselmişlerdir. Peki bu yetmezmiş gibi hangi ilahi hak ile Hristiyanlar Yahudilerin kanunun iptal olunduğunu ve Yahudilerin bundan böyle buna tabi olmayacaklarını öne sürme küstahlığında bulunmuşlardır. Julian öfkeli bir hevesle şöyle sorar.
Paulus denilen o rezil soytarı hangi ilahi icazete sahipmiş de İsa Mesih Tevrat'ın döneminin bittiğinin bir alametidir mealinde tebliğde bulunup da bir o yana bir bu yana manevra ederek gah Yahudiliğe meyleder, gah doktrinin Katolik versiyonuna meyleder. Nitekim Galileliler hem İbranilerin hem de Helenlerin tapım üslubundan bir hayli ve kat'i bir ayrılışla sapmışlardır. Bunlar din şehidi dedikleri kişilerin türbelerine hürmet edecek ve kemik vesaire kalıntılarına inanacak denli şerefsizleşmişlerdir. Halbuki İsa'nın kendisi dahi verdiği bir vaazda kabirlerden duyduğu istikrahı aleni olarak dile getirmiş idi. Demişti ki, ölüleri kendi haline bırakınız, ölenle ölünmez gibisinden bir nasihatte bulunmuştu. Ve İşaya peygamber şöyle bir kehanetvari söyleyişle kabirlerin içine girip de uyuyanları ve türbelerde yatıp rüya görenleri ikaz etmişti. Bu ise Septuagint'in 4. kitabında iktibas edildiği haliyle ve İşaya kitabının 65. bölümüne atıfla yapılmıştır. Bir husus da şudur ki, İsa'ya tapınma Musevi tek tanrıcılığına, tekil tanrıcılığının teolojik fikrine tamı tamına zıt ve muhalif bir fikirdir. Yani aslında İslam'ın bu konudaki itikadıyla da Museviliğin daha ziyade mutabık olduğunu, Hristiyanlarla çelişki halinde olduğunu söyleyelim. Özellikle bu üçleme fikriyle Allah'a şirk koşulması gibi bir durum İslami akidenin kabul edebileceği bir şey değildir. Ama Musevilerin tekil tanrıcılığının katıksız hali İslam'ın akidesine daha fazla benzemektedir ve daha bir paralellik söz konusudur. Şimdi İslam'la Yahudiliğin doktrin itibariyle benzeşmesi çok fazladır aslında. Kültürel olarak da benzeşmesi çok fazladır. İlginçtir ki bana öyle geliyor ki Hristiyanlığın benzeştiği kültürler daha ziyade Helenlerin paganizmidir. Bunlardan pek çok unsur sanki oraya sızmıştır gibi bana geliyor. Okur da ferasetiyle ayırt edecektir ki Julian bir teolog kisvesiyle yazdığı bu pasajlarında bir düşünür olarak mutat performansını gösterememektedir. Mamafih bu yazıları da Orijinaliteden mahrum olmayıp zaman zaman sağladığı tali fikirleriyle düşünmeye ilham sunan katkılarını yapmaktadır. Belki teologların yazdığı metinlere umumi itibarla bakıldığında bir teoloğun fikri mücadele gayretiyle yazdığı metinlerin fikri muhtevasının seyreldiğine dair bir umumi eğilimi de tespit edebiliriz. Lakin Julian'ın bir teolog olarak yazdıklarının muhafaza olunup günümüze kalmasını ancak hoşnutlukla karşılayabiliriz. Zira böylelikle dini düşünce tarihçesinin özgün bazı vesikaları muhafaza olunmuş olmaktadır. Nitekim Julian'ın hayatı ve edebiyatı bize şu misali dersi vermektedir. <clears throat> Julian gibi asil ruhlu, parlak zekalı, hak ve adalet aşığı bir zat bile içinde yetiştiği ve itina ile eğitildiği bir Hristiyan ikliminin içinden gelen bir kişi olarak bu dinin en hayati özünü idraktan mahrum kalmıştır. Hangi gönül ve akıl böylesi bir idraka muktedirdir suali ise besbellidir ki kitabımızın konusunun çok dışındaki bir sorudur. Şimdi bir başka görsel var ama benim bastığım versiyonda çıkmamış. Burada 9. kısmın notları diyor ve bölüm bitiyor burada. 10. bölüm başlıyor. Simirna yahut İzmir menşeli bir sikkedir. İmparatorluk devrinden kalmıştır. Kibele aslanların koşulduğu arabasında otururken tasvir edilmiştir. Siz onu öyle hayal edin. <laughs> Aslanların çektiği arabasında Kibele. 10. bölüm. Julian'ın Hristiyanlara karşı güttüğü siyaset hakkındadır. Yine bir <clears throat> alıntıyla başlıyor. Julian'ın mektuplarından 7.sinin metninden iktibas edilmiştir. Bir de Henry Hallam adlı bir yazardan bir cümlenin iktibasıyla başlıyor. Bunları geçelim. Ben de sıkıldım artık. Ya zevkle başlanan bir şey vazifeye dönüşünce o işin tadı kaçıyor. Biraz ara vereyim de ben de ondan sonra belki yarın.